Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olup abone tuşunu açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen oyuncusu, yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ve de oğlu Karan Özçivit'ten yepyeni görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi fanlar Burak Özçivit'in oğlu Karan'ı çok beğeniyorlar ve de babası Burak'a çok benzediklerini söylüyorlar. Arkadaşlar, siz de öyle düşünüyor musunuz? Sizce Karan en çok baba annesine mi yoksa Burak Özçivit'e mi benziyor? Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.